Nefes. Hayatım geldiler. Nefes. Nefes. Sana şu kapıları kilitleme dedim. Aç şu kapıyı. Aç! Çok güzel olmuşsun.
Anneciğim, hadi gel gidelim.
Yemekten önce bir drink alır mısınız Mustafa Bey?
Lüzumu yok.
Trik mi alacakmışız? Trik nedir kız?
Trink ne bilmiyorum da ha bu gariyi benim elimden alamayacaklar. Ha işte onu bilirim.
Peki bak senin kırkın çıkmadan alacağım gelini buldum. Allah'ım. Ha ben bunu kızdırmak için şaka ediyorum, sen biliyorsun.
Tahir. Yengem sen sakın evlenme. Geline yazık. Espriden zehirlenir.
Evet sevgili Kaleliler. İşte güzeller güzeli eşim Nefes. Bu da canım oğlum Yiğit. Nefesciğim, sana bahsettiğim Trabzon'da iş ortaklarım Kaleli ailesi. Tanış istersen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bacım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Hoş geldin. Ben Nefes. Sen kimsin?
Ben balım.
Bak o da Yiğit. Hadi tanışın. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve siz de hoş geldiniz.
Kaç yaşındaymış sor bakalım.
Buyurun masaya geçelim hep birlikte.
Hadi bakalım.
Hadi.
Buyurun lütfen.